Şu an duyacaklarını hiçbir yerde, kaynakta bulamayacaksın. Ben bu kanalı başıma gelen olayları, insanlıktan saklanan gerçekleri ve özel kuvvetlerde yaşadıklarımı anlatmak için açtım. Hayatımda, görevim boyunca dış istihbaratta dahil olmak üzere aklınızın alamayacağı gizli görevlerde, yerlerde, arşivlerde bulundum. Şimdi ise size anlatacaklarım sizi şaşkına çevirecek ve gerçekleri sorgulamak zorunda hissedeceksiniz kendinizi. Bir gece bana ulaştılar. Masanın üzerine dosyayı bıraktılar. Kapağında kocaman bir damga vardı. Gizli, insanlığa açıklanamaz. O dosyaları açtığımda gördüğüm şeyler aklımı kaybettirdi. Fotoğraflar, insanlıktan saklanan resimler, yıkılmış şehirler, gökyüzünde belirlen karanlık varlıklar ve arkasında imzası olan devlet mühürleri. Bu belgeler yalnızca devletin en üst seviyesindeki istihbaratın görebileceği türden belgelerdi. Bu belgeler tek dünya devletini kurmak için hazırlanmış bir planı anlatıyordu. Kaos yarat, korku yay, halkları diz çöktür, nükleer savaş senaryoları sayfa sayfa yazılmıştı. Hangi ülkeler kavga edecek, hangi şehirler yok edilecek, bir haritada Moskova, Tokyo, New York ve İstanbul. Üzerine kırmızı çarpılar atılmıştı. O an anladım, bizim kaderimiz çoktan yazılmış. Ve sonra en dehşet verici kısım, belgelerde insanlar yoktu sadece. Uzaylılar vardı. Fotoğraflar karşılarındaki devlet yetkilileriyle masaya oturmuş el sıkışırken o an anladım. Yıllardır anlatılan o efsaneler doğruymuş. Dünyanın liderleri çoktan başka varlıklarla anlaşma yapmıştı. Belgelerde yazıyordu. Kaynak karşılığı teknoloji, insan karşılığı güç. İşte bu pazarlık yüzünden bazı kaybolan insanlar asla bulunamadı. Onları başka amaçlarla aldılar. Hükümetler sustu, medya sustu. Çünkü hepsi aynı planın parçasıydı. İnsanlık bir deney masasına yatırılmıştı. Bizi izleyen, bizimle pazarlık yapan varlıklar. Yüzleri karanlık, gözleri siyahtı. Ve sonra belgelerin en son kısmı, en ürkütücüsü, bir istilanın çizimleri, yakalanan uzaylı ırkından alınan bilgiler, saldırı planları, bugüne kadar kaçırdıkları insanlarla yaptıkları gen dizinimleri, inanmayacaksınız fakat başarmışlar. Uzaylı ile insan ırkını birleştirmişler. Şu an aramızda, kalabalık sokaklarımızda belki de yanından geçiyor, farkında bile değilsin. Yüzyıllardır dünyadalar, artık ciddi bir güç halindeler.
Ben o dosyaları gördüğümden beri geceleri uyuyamıyorum. Çünkü plan çoktan başladı. Belki duymuştursunuz, iki ay sonra bir göktaşı benzeri bir gemi geliyor diye adına da Neo Oumuamua koydular. Medya ayakları da korku pompalamaya başladı bile. Bundan dolayı da size bu videoyu hazırlamak istedim. Gerçekleri bilin diye. Nükleer savaş tehdidi, gizlenen U F O'lar, kaybolan insanlar, hepsi aynı zincirin halkası. Bugüne kadar izlediğin filmler, senaryolar, insanları hep hazırlamak amaçlı yapılan anlaşmanın bir parçasıydı. Bir gün televizyonu açtığında gökyüzünde koca bir gemi görürsen bil ki dünyayı yönetenler tüm insanlığı sattı. Artık insanlık adına senin savaşma vaktin geldi demektir.